Dumlupınar'da, Zafertepe'de bildiğimiz gibi Atatürk'ün bizzat yapımını emrettiği, temel atma töreninde bulunduğu Şehit Sancaktar Mehmetçik Anıtı vardır. Bu anıt pek çok yerde gözümüze çarpmıştır. Kaskatı alınmış koluyla sancağı, bayrağı her, hiçbir şeye rağmen bırakmayan, elinden düşürmeyen Şehit Sancaktar'ı anlatır. Geçtiğimiz günlerde yaptığımız bir araştırmayla yine bu anıtın otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört günü bizzat Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün katıldığı temel atma törenine ait fotoğraf görüntüleri bulduk. Yabancı arşivler o, o yıllarda yine yabancı televizyoncular tarafından, yine kameramanlar tarafından tespit edilmiş, görüntülenmiş ve yine onların arşivlerinde muhafaza ediliyor. Bu görüntülerde yine Atatürk'ün Şehit Sancaktar anıtına varıncaya kadar hemen yakındaki Sergisaray Köyü'nde tren istasyonunda karşılanması, sonrasında tören alanına geçişi ve yine tören alanında yaptığı konuşmalara ait görüntüler, meydanda onu dinleyen vatandaşlar, törene katılanlara ait görüntüler bu kısa filmde mevcut. Bildiğimiz gibi Şehit Sancaktar Mehmetçik Anıtı yine büyük zaferi en iyi anlatan anıtlardan birisi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle. Anıtın mimarı yine Arif Hikmet Koyunoğlu, Türkiye'nin yetiştirdiği en ünlü mimarlardandır. Ankara'da pek çok binayı yine Resim Heykel Müzesi binası gibi veya daha değişik binalar gibi onların yapımına, mimarisine imza atmış ve yine geride bıraktığı en önemli eserlerden birisi de Şehit Sancaktar Mehmetçik Anıtı. Anıtın hikayesi